Vücudumuzda ve zihnimizde çok büyük bir güç var.
Cemal Reşit Rey Konser Salonu uluslararası çapta bir kültür merkezi. Yeni dönemde özellikle Genel Sanat Yönetmeni Murat Cem Orhan'ın da isteğiyle Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda düzenlemeye başladığımız Girişte Solda başlıklı etkinlikler olacak. Gerçekten de Cemal Reşit Rey Konser Salonu'na girişte sol tarafta olacak bu konserler. Bu kültür mekanının içerisinde bilhassa kültürün yanı sıra onu besleyen bilgiyi sarf etmek, müziğin disiplin olarak da diğer sanat dallarıyla ya da disiplinlerle olan alakasını kurmak, düşünsel olarak da söyleşi vesilesiyle de bunu gerçekleştirmek maksadıyla girişte solda etkinlikleri başlıyor. Müziğe diğer alanlardan yaklaşımlar anlamında da çok farklı, beklenmedik belki de disiplinlerden konuklarla da farklı bir pencere açacağız. Müziğin ilgilisi olduğu toplum anlamında da tarih, sosyoloji, felsefe, psikoloji benzeri birçok alan bu manada söz konusu olacak. Biraz da 16 milyon İstanbullu'nun ihtiyacı olabilecek güncel konulara da değineceğiz.
Psikolojide müzik var. Nasıl? Bir bireyin sizin kendi psikolojik yapılarınız var. Bu müzikten etkilenir. Konumuz müzikte psikoloji, psikolojide müzik. Psikolojinin ve müziğin ortak paydaları var. Her ikisinin temelinde de düşünceler var, duygular var. Müziğin günlük yaşamda bizi, insanları nasıl etkilediğini, bazı müziklerin adeta dil altı ilaçlar gibi anında etkilediğini örneklerle paylaşmaya çalışacağım. Mozart izliyorsun. O başka bir dünya, başka duyguları uyandırıyor. Her konserde herkes kendi dağarcığına, kendi birikimine göre bir şeyler işitir, anlar. Bu konferansta da zannederim herkes kendine göre bir şeyler öğrenecek.